Bakın yavrumuz annesinin üzerinde. Öyle çok güzel bir şekilde oturuyor. Bir tane kardeşi vardı, o da öldü, tek kaldı. Altında beş yumurtası var ama onların da çıkacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Bakın annesi nasıl şirinlikler yapıyor. Çünkü yavru doğalı üç gün oldu çıkalı. Onlar da çıkacak olsa çıkardı. E, yumurtalar da çıkmadığından dolayı anne hala yatıyor. Bir ümidi var. O yüzden e, folluktan dışarı çıkmıyor şu anda burada. Mecburen yumurtaları alacağım altından. Çünkü yavrusunu büyütmesi lazım. Bundan dolayı e, altındaki boş yumurtaları alacağım. Ben de bekledim bir ümittir hani çıkar belki falan diye ama e, çıkım olmadı. Hayırlısı, bir tane de olsa yeter bize. Onun görüntüsü için zaten besliyoruz. Yani fazla olup olmamasının pek önemi yok bizim için. Ticaretini yapmıyoruz sonuçta. Amacımız hobi. Zaten çok olsa durduracak yer yok. Besleyecek. Mecburen sahiplendirme yapacaktık. Az olursa da olsun. Hiç problem yok yani. Şu görüntüyü izlemek keyif verici. Yavrunun annesi, annesiyle olan bakın sevgi bağı. Çok tatlı. Daha önce yani birçok tavuğu herkes görmüştür. E, gurk tavuğu yavrularıyla ama ördek, ördeğin yavrularıyla e, pek bu şekilde görüntüler yok maalesef. Ördekler pek kuluçka yatmıyor. Yaban ördekler yatıyor. Yaban ördekler herkeste yok. Bakın. Çok sevimli. İnşallah bir dahaki sezon daha iyi bir çıkım alırız. Üstteki dişimiz var. Onun altında dokuz tane yumurta var. İnşallah ondan biraz daha fazla yavru çıkar. Şimdi birazdan tekrardan yumurta getireceğim. Bakın yavrumuz çıktı. Bakın çok tatlı. Bak bak sineği yedi bak. Sineği yedi. Vallahi yedi. Görüyor musun? İkinci sineği de yedi maşallah maşallah. Çok uyanık, cin gibi. İnşallah buna bir şey olmaz. Bakın sinekleri yiyor. İşte doğada bunlar böyle. Arkadaşlar. Bakın bakın sinekleri nasıl yiyor. Yaklaştırayım biraz. Müthiş görüntü. Bakın bakın avlıyor onları. Çok iyi ya. Şimdi ben yumurta haşlayıp götüreceğim oraya. Koyacağım. Bakın yerde zaten toz yemlerim de var. Şurada yumurta da var ama o biraz üzerine basılmış, eskimiş. Yeni taze yumurta getireceğim. Suyu da var burada. Bakın suyunu içiyor, çok güzel. Yavrumuz. Sinekleri nasıl avladı bakın.
Şimdi bunlar yaban olduğu için bir şekilde başının çaresine bakmayı biliyorlar. Bakın. Bu tahminime göre dişi. Küçüklükten belli oluyor bunların dişi erkek ayrımı. Nasıl derseniz birazcık kambur gibi duranlar dişi oluyor. Daha dik duranlar erkek. Zaten biraz daha büyüyünce belli oluyor. Gagası sarı olanlar dişi, yeşilimsi olanlar erkek. Bakın. Toz yemi gayet güzel yiyor. Islatıp koymuştum dün. Maşallahı var. Bu da iyi denk geldi bu görüntüyü yakalamak. Şimdi burada çekim yaparken çıktı yavrumuz. Şimdi büyüdükçe e, ayakları falan turunculaşacak. Gagası da aynı şekilde. Erkekse yeşilimsi, dişi ise sarı olacak. Bakın müthiş görüntü. Şimdi biraz daha kafam rahat oldu. Bakın e, yavrunun yemek yediğini gördüğüm için. Çünkü annesi kalkmadığından dolayı yemek yiyemiyordu. Belki de diğer yavru o yüzden mi öldü artık, neden öldü bilmiyorum. O da dursa iyiydi. Süper görüntü, süper. Bakın bakın sinekleri nasıl avlıyor. Bakın yedi yine. Süper ya. Tam bir fındık bu ya. Bakın bakın. Bu yavruyu Allah'ın izniyle kimseye vermeyiz. Bu şekilde beslerim. Bu bizim maskotumuz oldu. İlk yavrumuz oldu. Buna güzel şekilde bilezik de alırız. Bakın hepsinde bilezik var bunların. Aldığım kişi daha önce takmış. Yakınlaştırayım. Baba ördeği. Nerede? Pardon. Ee, erkekte yok. Dişilerde vardı o. Dişilerde vardı. Şimdi bununla av-, avcılar ava gittiği için bilezik takıyorlar. Bileziği de ipe bağlıyorlar. Hayvanı gölete salıyorlar. Ee, o şekilde diğer yaban ördekleri aşağı çekiyor. Böylelikle de avcılar kolaylıkla onu avlıyor. Genelde güme avcılığı deniyor buna. Güme avcıları bu şekilde bileklik takıp besliyor bu hayvanları, yaban ördekleri. Ama ben tabii öyle bir amacım yok. Ben görüntüsü için, zevk için, hobi olarak besliyorum. Onun beslenme saati şu anda. Annesi hala yatıyor. beş tane yumurta var. Muhtemelen boş ama hayvanı kaldıramadım. Zorla da kaldırmak istemedim. Bir iki gün daha dursun. Duruma göre bakacağız. Bakın, e, şuraya güzel civciv yemi koydum. Üzerine de benim, e, çocuğumdan kalan bebek maması vardı. Ondan birazcık koydum. Çok faydalı. Bir de suyla ıslattım. O şekilde, e, bakın yemini şimdi çıktı. Yiyor güzel güzel. Suyunu içiyor. Gayet alıştı ortama. Zaten hemen hemen dört beş günlük oldu yavrumuz. Aynı zamanda çok da iyi avcı. Sinek falan gördüm affetmiyor, hemen yakalıyor. Bildiğiniz gibi diğer kardeşi öldü. Şu anda bu tek kaldı. Olsun. Tek de olsa, e, bizim için önemli olan Beslemek. Sonuçta bunu üretip yapıp çok olsun derdinde değiliz. Diğeri tabi ölmesi de iyiydi ama bakın nasıl girdi içeri. Maşallah canavar gibi. Annesinin üzerinde şimdi. Ee, bir bakalım. Bakın annesinin nerede nerede? Heh. Bakın annesinin üzerinde. Böyle şirin bir yavrumuz. Burada gayet iyi durumu, sağlık durumu vesairesi. Suyunu her gün temizliyorum. Yemini koyuyorum. iki üç gün yumurta koydum. Haşlayıp, rendeleyip onu da yedi. Bundan sonra bir şey olacağını düşünmüyorum. Diğer kardeşi öldü. Neden öldü bilmiyorum. Bakalım şimdi üstteki dişimiz de inşallah altında dokuz yumurta vardı en son. Ondan da bakalım ayın ikisi gibi, Haziran'ın ikisinde otuz günü dolacak. Belki Haziran'ın birinde de çıkımlar başlayabilir. Haziran'ın başında yani inşallah ondan bari güzel bir çıkım alırız. Beyaz dişimiz çok güzel rengi. Bakalım zaten hani bu, bu ördekleri almamdaki sebep budur. Bu dişiyi gördüm. Ondan sonra direkt beğendim. Dedim ben bunları alacağım. iki artı bir takım şeklinde gittim, seçtim, beğendim. Zaten beyaz tekti orada. Beyaz çok bulunan bir renk değil yaban ördeğinde. Evet arkadaşlar. Yavru şu anda öyle geziyor. Annesi yatıyor. Altındaki yumurtalar boş yani artık bu saatten sonra bugün otuz üç otuz dört gün oldu. Dolu olma ihtimali yok. Ben de hayvanı fazla zorlamadım. İttirdikçe geri gidiyor yumurtalarını. Bakalım ne olacak. Kendi kendine kalkar diye düşünüyorum. Birkaç güne kadar baktı yumurtalardan bir e, çıkım falan yok. Kendi kalkar herhalde, bırakıp gider yuvayı. Yavrusuyla birlikte peş peşe gezer. Görüntü muhteşem. Annesinin üzerinde. Minnoş yavru. Şöyle bir yaklaşalım. Bakın. Annesinin yanında, koynunda geziyor. Evet arkadaşlar. Ördek'in son görüntümüz bu şekildeydi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ediyorum.